İyi akşamlar. Bugün on üç Ocak iki bin on Çarşamba. Baba Haber Bülteni başlıyor. Sayın seyirciler, hükümet yüzde yetmişi kaçak olan sebze ve meyve ticaretini kayıt altına alarak halkın daha sağlıklı ve daha ucuza bu ürünleri tüketebilmesi amacıyla yeni bir haller yasası hazırladı. Gerçi aracılar, komisyoncular ve kabzımallar kazan kaldırınca taslak yeniden görüşülmek üzere mecliste alt komisyona çekildi. Ama taslak yasalaşırsa sağlıklı ürünler konusunda Türkiye'de önemli bir adım atılacak ve her ürünün bir künyesi olacak. Kısa künyeni söyle bakayım. iki bin ona birinci tertip kimyasal ilaçla büyütülmüş Charleston biber Adana Pozantı emret komutanım.
iki bin dokuza dört tertip azotlu gübreyle yetiştirilmiş salkım domates Antalya Merkez emret komutanım.
iki bin dokuza üç tertip hormonla büyütülmüş kızartmalık patates Afyon Emirdağ emret komutanım.
iki bin ona bir tertip genetiği değiştirilmiş organizma yemeklik lahana Sakarya Hengek emret komutanım.
Hepsini çürüğe ayırın bunların ve hepsine yemekliğe elverişli değildir raporu verilsin.
Emredersiniz komutanım. Bu arada organik mercimek, bakla ve fasulyem var. İster misin amca? Şey komutanım.
İstemez, sağ ol.
Sen de sağ ol.
Aferin asker.
Sol.
Aferin asker.
Sol, sol, sol.
Aferin. Sayın seyirciler, yapılan bilimsel araştırmalar günümüzde hüküm süren hayatın insanlar üzerindeki olumsuz etkilerini de ortaya koyuyor. Bu olumsuz etkilerin en çok kendini gösterdiği alanlardan biri de aile hayatı, yani ikili ilişkiler. Karı koca arasına girilmez derler ama biz şimdi böyle bir örneği ekranlarınıza getiriyoruz. Canım aşkım, Fulyam, sarışın bombam benim. Bak bu dava sona ersin, kocacığın yine senin canavarın olacak. Sadece biraz zamana ihtiyacım var Fulyacığım ya. Ya niye inanmıyorsun bana Fulya? Tek sebebi sana bu dava diyorum ya. Davayla ilgili iddialar ne kadar korkunç, görmüyor musun? Seni nasıl soğutmuyor, nasıl rahatsız etmiyor anlamıyorum ben ya. Ya deme aşkım ya. Düşündükçe benim kanım donuyor. Yemin ediyorum içim çekiliyor ya. Hep aklımda. Baksana neler yapacaklarmış yakalanmasalar ya. Vallahi bak aklıma geldikçe konsantrasyonum bozuluyor. Yoksa sana karşı ilk günkü gibiyim ya. İnan bana yavru kuşum, aşkım, tatlım, sarışın bombam benim.
<laughs> Yalancısın sen, yalancı. Beni sevmiyorsun Feridun galiba ha? Yoksa yoksa başka biri mi var hayatında?
Doğru söyle bak gözünü oyarım Feridun.
Aşkım başka biri olur mu ya? Benim senden başkasını gözüm görür mü? Diyorum dava yüzünden hep bu ya. Dava yüzünden aşkım.
Ay bana ne ayol davadan, bana ne?
Bana ne olur mu sulu köftem? Darbeler, suikastler, cinayetler. Baksana neler neler yapacaklarmış. Bunları gördükçe moralim bozuluyor. Konsantrasyonum kalmıyor. Yatakta bile aklımdan çıkmıyor ki Ergenekon. Ondan böyleyim aylardır. Ondan formsuzum canım aşkım.
Bak Feridun'cum, bırak her şeyi artık Ergenekon'a bağlamayı. Bırak Ergenekon bahanesini ayol. Git doktora, neyse derdin anlaşılsın. Bak benim sabrım taşmak üzere Feridun, ona göre.
Aşkım yapma ya.
<laughs>
Sayın seyirciler, tekel işçileri bu kez de AK Parti Genel Merkezi'nin önündeydi. Polisin ilk ve sert müdahalesi kadın işçileri oldu. Ardından ekmeği için direnen kadın işçilerimiz başta olmak üzere tüm işçiler kelepçelenerek olay yerinden götürüldü.
Sayın seyirciler, hükümet için artık tam tiryaki oldu diyebiliriz. Haliyle tekel maddeleri insanda tiryakilik yapıyor biliyoruz. Ama gördük ki tekel çalışanları da tiryakilik yapıyormuş. Hükümet de bu tekel işçilerine müdahalenin tiryakisi oldu sayın seyirciler ve müdahale etmeden bir türlü duramıyorlar. E ayrıca şu an polisin sert müdahalesini görüyorsunuz sevgili izleyenler. İşte bunlar, işte bunlar hep beklediğimiz anlardı. Gözlerimiz gururdan yaşarıyor Anchor. Tüm dünyada bir çağdaşlık dersi veriyoruz sanki. Polis kadın işçilerimizle erkek işçilerimize eşit müdahale ediyor. Kadın işçilerimize de erkek işçilerimize de aynı kelepçelerden takılıyor ve kadın erkek demeden polisimiz girişiyor. <laughs> Gördüğünüz gibi kadın erkek eşitliği gerçek anlamda meydanlarda sağlandı. Bu izlediğimiz medeniyet değil de nedir sayın seyirciler, sorarım size. Erkeklere de kadınlara da aynı müdahale. İşte bunlar meydanlarda görmek istediğimiz türden hareketler. Aferin diyoruz. Aferin.
Sayın seyirciler, değerli milletvekillerimiz iki bin ona yepyeni imajlarıyla girerek değiştiklerini göstermeye çalışıyorlar. Bakalım meclis berberinde neler yaşanmış. İzliyoruz efendim.
<laughs> Sayın vekilim hoş geldiniz. Nasıl bir kesim istersiniz?
Vallahi kurban şöyle çok havalı, çok modern bir şey istiyorum. İnsanlar değiştiğimizi anlasınlar.
Tamam efendim, anladım. Hemen size çok havalı bir kesim uygulayacağım. <laughs> E, bu arada ya bu doğalgaz da amma pahalandı değil mi? Vallahi müşterinin saçını yıkamak için bile soğuk su kullanmak zorunda kalıyoruz.
E kardeşim siz de yakmayı verin kombiyi canım. Bakın devletimiz bedava kömür dağıtıyor sizlere. Soba yakın, suyu öyle ısıtın.
<laughs> Evet, doğru söylüyorsunuz. Evet, çok haklısınız. E, bu arada elektrik de amma artmış ya. yüz yirmi lira gelmiş geçen bize.
Ama canım benim, tasarruflu ampul diye bir şey var. Ondan kullanın. Ayrıca yakmayın yani ya. Siz de bütün ampulleri yakıyorsunuz. Bak bizde bile bir tane ampul var, onu kullanıyoruz.
<laughs> Evet doğru, bir tane ampul var. <laughs> Ben size şöyle çok güzel bir imaj yapayım da görün.
Heh.
Ha? Halk bu yeni imajınıza bayılacak.
Ya kardeşim sen bana ne yapmışsın ya? Telefonum susmak bilmedi yemin ediyorum.
Ee, arayan çok olduğuna göre hatalarınız da çokmuş sayın vekilim.
Ama olmaz ki böyle tıraş canım. Olmaz ki ya.
Olur olur. Böyle başa böyle tıraş olur.
Sayın seyirciler, hükümetin her fırsat bulduğunda açıkladığı gibi Türkiye'de ne kriz var ne de işsizlik. Yoksa krizmiş, işsizlikmiş, bunlar bizi teğet geçen şeyler. İşte ülkemizden sizlere bir teğet manzarası da bizden. Şanlıurfa'da İş ve İşçi Bulma Kurumu'nun yüz doksan sekiz işçiye iş imkanı verileceğini duyurmasının ardından büyük bir izdiham yaşandı ve yüz doksan sekiz kişilik boş kadroya tam on bin kişi başvurdu. Başvurdu başvurmasına ama bu yüz doksan sekiz kişi işe alınabildi mi acaba? Cevabı Beşir'den öğreniyoruz.
Vallahi Anchor alındı alınmasına ama bu izdihamın ardından işe alınan elli kişi ezik çıktı. kırk kişi halen baygın, altmış kişi ise izdihamın içinde kayboldu, aramalar sürüyor. kırk sekiz kişi ise işle aynı anda iş göremez raporu da aldılar. Hepsi binlerce kişi tarafından ezilip itilip kakılmıştı çünkü. <laughs> Bakalım bunlar halledilirse yüz doksan sekiz kişi işe başlayacak, bekliyoruz.
Koca Kafalar Baba Haber Bülteni burada sona eriyor. Yarın görüşmek üzere. İyi akşamlar.